Mehmet Yılmaz, T yirmi dört. Adli yıl başlamasa da olurdu. Dün her yıl olduğu gibi bir kez daha adli yıl açıldı. Niye kapanmıştı, dün niye bir kez daha açıldı, bu konuya girmenin anlamı yok. Şahsi kanaatime göre Türkiye'de adalet kavramı oldukça uzun bir süredir zaten içi boşalmış bir kavram. Onun için zaten hiç açılmamıştı ki yaz geldi diye kapatılıp bir Eylül gelince açılmış olsun. Adına devlet dediğimiz organizmalar bu tür günlere önem verirler. Adli yılın açılışı, bilmem neyin yıl dönümü, falanca işin onuncu yılı gibi özel günler kutlanır ki vatandaşlar huzur içinde evlerinde otursunlar ve ne güçlü bir devletimiz var, bak hiç durmuyorlar, çalışıyorlar diye sevinsinler. Tabii adalet konusu en önemlilerden biri. Düşünün ki son yedi yüz yıllık tarihimizin en önemli üç figüründen birinin lakabı Kanuni. Bir diğeri kendi adına kanunnameler çıkarmış, bugünkü devletimizin temeli olan devlet yüzyıllarca bu kanunnamelerle yürümüş. Bir diğeri adı üzerinde kurucu. Yürürlükteki bir hukuk düzeninden bambaşka bir düzene geçilmesini ve devletin yeniden kurulmasını sağlamış. Yani dışarıdan bakanlar için Türk demek aslına bakarsanız kanun demek. Dışı seni, içi beni yakar da bir Türk atasözü tabii, onu da unutmayalım. Dün adet olduğu üzere adli yıl başlıyor diye Cumhurbaşkanı konuşamadı, yerine muavini konuştu. Muavin olarak tayin edilmiş ama seçilmiş ana muhalefet liderine ver yansın etti. Bunu da geçiyorum. Bu tür törenler konuşma törenleridir, bunu biliyorsunuz. Nutuklar atılır, izleyicilerin önemli bölümü uyumamak için kendi poposunu çimdikler ve tören biter, her şey eskiden alışılageldiği gibi kendi rotasında yoluna devam eder. Bence artık bu törenlerde küçük bir değişiklik yapılmalı. Yargıtay Başkanı yine konuşsun, ziyanı yok ama asıl konuşmacı Türkçe bilgisi derin bir öğretim üyesi ya da bir edebiyatçı olsun. Çünkü adalet konusundaki sıkıntılarımızdan en önemlisi adliyemize doldurulan bazı zevatın Türkçe anlama ve kavrama yeteneklerinin sorunlu olması. Bu arkadaşlar arasında yüksek yargıçlar, başsavcılar falan var. Adliye koridorlarında karşınızdan size doğru yürüdüklerini görseniz ödünüz kopar ama Türkçe okuduğunu anlama konusunda düzeyleri bizim minik Kayra Sky'la yarışmaya yeter. Mesela alalım anayasanın yüz elli üçüncü maddesinin son fıkrasını. Bu anayasa, Türk milletinin yüzde doksan bir nokta otuz yedisinin kabul oyu verdiği bir metin, onu da hatırlatmış olayım. yüz elli üçüncü maddenin son fıkrası aynen şöyle. Anayasa Mahkemesi kararları resmi gazetede hemen yayınlanır ve yasama, yürütme ve yargı organları idare makamlarını gerçek ve tüzel kişileri bağlar.
Bu cümleyi anlayabilmek için Türkçe imla, linguistik, sentaks, fonetik, fonoloji, dil morfolojisi, pragmatik, semantik falan bilmeye gerek yok. Sınırlı sayıda Türkçe sözcük bilmek yeterli. Bu cümlede ve bağlaçları hariç on altı kelime var. Yani bu cümleye yapı çözümleme yapmak bile gereksiz. O kadar basit bir cümle. Ama ülkemizin en yüksek yargı kurumlarından birinin en yüksek yargıçları bu sözleri anlayamadılar. O yetmedi, meclis başkanlık koltuğunda oturan zat da anlayamadı. Adalet Bakanı falan saymıyorum. Bunlar eskiden önemli makamlardı. Şimdi rastgele birbirlerini bulup oraya oturtabiliyorlar. Anayasanın son derece açık yazılmış bu maddesinin neresini anlayamadılar ki milletvekili Can Atalay hala hapiste. Şimdi bu beyleri karşınıza alıp hukuk nutukları atsanız ne olur, atmasanız ne olur? Ortalıkta adaletin ağası yokken adli yıl bitse ne olur, başlasa ne olur? Yoksa Baskın Oran hocam gibi şunu mu soraydım? Adalet kaç numarada çalışıyor?